Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben evi badana yapacağım. Burayı biz geçen sene çok boyamıştık ama çıkmıyor maalesef şu boya. O yüzden ben burayı şimdi siyah boya yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum, başlıyorum. Şöyle besmelemi çektim, başlıyorum. Ben burayı siyah boyayacağım. Çünkü bu siyah gitmiyor. Geçen sene biz boyadık. Beyaz boyayla gitmiyor. Gitmediği için ben burayı siyah boyayacağım. Sadece bu bölümü yani. Şu diğer bölümler gene beyaz olacak. Burası sobanın isi gitmiyor bura. Şöyle şu hizadan boyayacağım, böyle bu hizadan. <clears throat> Melisa şuraya boya düştü. Bez getirsene bir tane. Şöyle. Sadece burası siyah olacak. Çünkü burası bacadan akıyor. Ters tepiyor kışın. Akıyor baca. Burayı siyah yapacağım sadece. Diğer taraflar yine beyaz olacak dediğim gibi. Şöyle sandalyemi hafif çekeceğim. Bismillah diyeyim, badana işlerine başlıyorum artık. Kanepelerin üzerine naylon geçirdim. Kanepeler batmasın diye. Bunu kestirme fırçayla yapıyorum. Rulo fırçayı beyazlara kullanacağım. Beyaz boyaya. Yani burayı siyah boyamamın nedeni kışın çok akıyor bizim bu baca. Mecburen siyah yapıyorum. Ah, boya damlıyor. <laughs> Bismillah dedim, başladım badanaya. Şimdi burası tamam. Aşağı doğru devam edeceğim ben. Şöyle aşağıya doğru devam ediyorum. Alt tarafa doğru.
Böyle bu şekilde. Bilmiyorum gözüküyor mu kamerada? Şöyle bir bakayım. Evet, gözüküyor. Diğer taraflar dediğim gibi şu taraflar hep beyaz olacak. Orası baca olduğu için aktı. Şimdi beyaz boyayla boyamaya devam edeceğim arkadaşlar. Siyahı boyadım. Şu sandalyeyi şimdilik şuraya alıyorum. Şimdi beyaz boyayla boyayacağım. Rulo fırçamı batırıyorum boyaya. Fazla boyasını alıyorum fırçadan. Şöyle. Şuradan başlayayım biraz da. Biraz da şu tarafa yağlayacağım. Şöyle. Şu kanepeleri biraz çekeceğim. Şöyle. Kanepeleri biraz çekmem lazım. Hani işime engel olmasın istiyorum. Kanepeleri biraz ittireyim. Fırçamı şimdi boya kovasına batırıyorum. Fazla suyunu alıyorum şöyle, sıyırıyorum fazla suyunu boyamdan. Fazla suyunu atıyorum. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Şöyle suyu akıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şu karşıya süreceğim biraz da.
Tavana da süreyim ara sıra. Şimdi ben birinci kata atıyorum daha boya. İkinci kata atacağım ardından. Şimdilik birinci katını atıyorum. Bu kanepeler biraz işime engel oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir daha şöyle fırçamı batırayım. Şu kovamı şöyle alacağım biraz. Şöyle hemen boyası akmadan şöyle karşı duvara süreceğim. Beyazlamaya başladı biraz. Biraz şu kanepeler işte işime engel olmasa, işime engel oluyor kanepeler. Daha şu karşı duvarı boyayacağım arkadaşlar. Şu karşı duvarı, şurayı. Şu tarafı. Burada tesbihler kalmış. Onları alayım. Şunları al Melisa. Tesbihler. Neyse koydum şuraya, tamam. Şimdi şöyle şu tarafı boyayacağım. Yoruldum bile hemen. <laughs> Allah boyacılara yardım etsin. Şu kanepeyi biraz arkaya ittireceğim şöyle. Heh. Melisa beyazlıyor mu? Bir bak karşıdan. Şu taraf biraz beyazlamış mı? Daha birinci katı sürdüm. İkinci katı süreceğim.
Video açık mı?
Şimdi şu duvarı boyayacağım. Şurayı, karşıyı.
Buraya bakıyor ama.
Tamam işte şu duvarı boyuyorum ya. Şu duvar görünüyor mu?
Görünüyor.
Tamam. Şu fazla boyayı sıyırmaya bir şey lazım bana. Kasa parçası getirsene, kasa parçası.
Yok.
Şurada var.
Yok.
Hadi. Gördüm ben, gördüm. Orada.
Sen al. Ben parka gidiyorum.
Parka gidiyorum.
Evet. 14.
Şimdi gözüküyor mu ben boyayayım?
Gözüküyor.
Gözüküyor mu boyadım?
Evet.
Ha tamam. Burası bembeyaz olana kadar boyayacağım arkadaşlar. Kar beyaz olana kadar. Zaten boyam 20 kilo yeterlidir yani bu oda için.
Tamam, ben gidiyorum.
Şöyle. Ara sıra da şöyle tavana süreyim. Bu yağlı boya. Bir de fırçamı şöyle çevireyim. Yani boya yapması da hiç kolay değil arkadaşlar. Allah boya yapanların da yardımcısı olsun diyeyim yani. Kolay değil. Bir de şuraya süreyim. Uğraştırıcı yani. Heh. Allah'tan bizim tavanlar alçak. Yüksek olsa yapamam. Tavanı yaptığım gözüküyor mu kamerada acaba? Şöyle tavanı yapıyorum şu anda. Tavanı göstereyim. Evet. Şu anda tavanı yapıyorum. Bir daha boya batıracağım. Boyası bitti. Fazla boyasının akmasını bekliyorum. Boya badana işi hiç kolay değil arkadaşlar. Allah benim yardımcım olsun diyeyim yani. O kadar diyeyim. Şimdi hızlıca şuraya süreceğim.
Şimdi karşı duvara süreceğim arkadaşlar. Şöyle. Kalan boyayı da tavana. İçinde kalan boyayı. Bu oda bembeyaz olana kadar devam edeceğim böyle. Şu ne lekesiyse çıkmıyor nedense. Uf, yoruldum inanın. Böyle devam edeceğim ben. Şöyle göstereyim. Şu tarafı boyuyorum. Daha şu taraflar boyanacak. Şöyle göstereyim. Şu taraflar boyanacak daha. Ben böyle bu şekilde boyamaya devam edeyim arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi tavanları ben boyamaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu tarafları. Böyle bu şekilde boyamaya devam ediyorum. Şimdi bu rulo fırçanın yetişmediği yerlere de kestirme fırçayla boyayacağım. Şimdilik böyle boyuyorum. Rulo fırçanın da yetişmediği yerlerde kestirme fırçayla devam edeceğim. Sizleri fazla sıkmayayım arkadaşlar ben. Videoyu sonlandırayım. Benim daha çok işim var. Dediğim gibi bu duvarlar böyle bembeyaz olana kadar boyamaya devam edeceğim.
Orası baca aktığı için siyah yaptım dediğim gibi. Çünkü baca her sene akıyor, ters tepiyor rüzgardan, yağmurdan. Ben böyle bu şekilde boyamı yapmaya devam edeceğim. Şöyle yakından göstereyim. Bir dakika, tripod'dan çıkarayım telefonu. Bismillah diyeyim. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bakın önceki hali ve sonraki hali bembeyaz oluyor. Böyle bu şekilde. Boya sürdüğüm yerler bembeyaz oluyor. Şuraya sürdüm mesela, bakın. Bembeyaz. Temizliğin gözünü seveyim işte. Tavanları yapıyorum. Şu taraf yapılmamış hali, şu taraf yapılmış hali. Daha bir kat daha süreceğim. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buralara daha sürmedim boya. Bu tarafa sürdüm. Tavana da sürdüğüm yerler zaten belli. Böyle bu şekilde arkadaşlar ben devam edeceğim. Yani şu anda size elimi göstereyim, ellerimi. Şöyle bakın ellerime. Ellerimde böyle boya oluyor. Daha yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yeni yeni videolarımın devamını istiyorsanız, bekliyorsanız, gördüğünüz gibi eşyaları da buralara çıkardım, dışarılara. Halıları da buraya çıkardım. Çok işim var yani anlayacağınız. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Ben işime devam edeceğim. Buraya yıkanacak halıları çıkardım. Bir dahaki videomda da bu halıları yıkayacağım. Size göstereceğim. Diğer halılarımı yıkadım, kuruyorlar. Şöyle güzel manzara eşliğinde kapanış yapalım. Yeni yeni videolarımın devamını istiyorsanız, bekliyorsanız kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.